He?
Kabembe'nin arasında kanka.
Oğlum ne diyorsunuz amına koyayım?
Tamam ama biz burada başlamadık. Biz burada başlamadık.
Dayıko senin nokta atışı mı istiyorum yani? Ben de oraların yerlisi değilim.
<laughs>
<laughs>
Öyle güzel dedim ki.
Ya orospucu öyle bir anlatıyorsun ki yerlisi gibi sen de amına koyayım.
<laughs> Vallahi billahi.
Tam şurayla şuranın arasında.
Ha, kolejden çıkartıyorum işte ben de.
Ben amına oturduğum yeri bu kadar ya.
Mesela bak pat diye şunu mesela direkt bul lan, Word açtım lan direkt.
Ne açtın?
Bunu var ya. Konya lan bura, Konya.
Tamam direkt buldum, bekle.
<laughs> Konya yolu burası.
Konya değil oğlum bura. Burası Karadağ yolu oğlum.
Kanka bekle, az ilerle.
Baba burası Amerika.
Oğlum bura Nevada, Nevada.
Bura Texas, Nevada aga.
Nevada çölüdür.
Bir şey diyeceğim. Harbiden doğru söylüyorlar.
Aynen bence de Nevada.
Amerika bak direkt SUV bir araç gördük, şöyle ilerliyorum.
Nevada.
Bir plaka bulacağız tamam mı şimdi?
Doğru diyorsun, SUV bir tek Amerika'da kullanılıyor amına.
Bekle Dayeko, hepsi her geçen bak Chevrolet.
<laughs>
Görmüyor musun?
Chevrolet.
Bak şimdi bak.
Chevrolet Türkiye'de de var.
Bak şimdi. Oğlum bu böyle sıkılır lan insan. Buna bir dönemeç falan ekleselermiş. Burada uyuyakalır ha insan, onu söyleyeyim. Allah Allah.
Hareket etmiyoruz ki biz, bulutlara bak.
Hayır oğlum, bulutlar da o tarafa hareket ediyor ya.
<laughs>
Allah Allah.
Bulutlar hareket mi ediyor?
Oğlum ben bu bayağı gittik ha şu an.
Ha tam yol döndü.
Şeylere baksana, sağda solda hangi otoyolda olduğunun sayısı yazıyordu.
Baba aynen onu arıyorum zaten de. Aha şurada bir araç var, bir dakika. Şu aracın üstünde bir şeyler okuyabilsek. Aha. Volvo mu lan bu? Mavi plaka. Dur şöyle bir bakalım.
Volvo bu, evet.
Eski kasa Volvo. 12-13. Üstü. <laughs>
Dayı Texas, Nevada burası.
Bir dakika az daha ilerleyeceğiz.
Kaça gider?
Bence de Texas.
Her lanet olsun burası benim doğum yerim.
Ne çıkabilir diyor bak, oradan anlarız. Bu ne oğlum? Bu ne görseli ya?
Ha Avustralya, Avustralya.
Geyik, geyik o geyik.
Kangurudur oğlum.
Oğlum vallahi olabilir.
Ya yok zürafa amına koyayım kızı.
Kanguru.
Kanguru.
<laughs>
Ha tamam doğru geyik ha.
<laughs>
Ha. Kanguru olarak gördüm valla.
Bekle aga.
Bize
Oğlum bu ne? Oha yani. Aa bir tane daha bir şeyler geliyor.
Discord'dan yayın versene.
He lan size Discord'dan yayın vereyim, doğru. Ali bazen kafam var ya tık diye çalışıyor. Bazen de tam avele bağlıyorsun amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Artık ona göre amına koyayım.
Bak şimdi bu araba ne oğlum?
Şey Sisen yok.
Sen yok değil oğlum bu.
Sisen yok oğlum.
Değil değil, hayır hayır değil.
Lan yuvarlak amblemi var Sisen yok'un da oğlum.
<laughs> Aynen de o değildir oğlum. Amerika'da yok ki o.
Lan Amerika olduğunu nereden biliyorsun amına koyayım?
E sen nereden bilmiyorsun? Bak ben tırdan biliyorum, Amerikan tırı bu. Swift. Swift Trans 50 yıldır. Best in class.
Swift Trans.
Bir dakika.
Ödül kazanmış SVF
O kodu yazsanıza.
Evet kanka, Amerika, Phoenix, Arizona şeyiymiş.
Phoenix, Arizona.
Bir şey diyeceğim.
Firmasıymış.
Şimdi baba Amerika'yı hemen buluyoruz, tamam mı? Amerika Birleşik Devletleri.
Bir şey diyeceğim kanka. Arizona'dan çıkıp başka bir ülkeye gitmiş olma olasılığı.
Var.
Baba var da o da yani oha yani ya.
Denizde mi yüzecek? Mafik seni denedim. Sen ne salak adamsın amına koyayım.
Güncellemeyle değişti mi lan Arizona çölü? Nerede oğlum? Nere?
Oğlum yeni patch'leri okumadın mı sen?
Yeni peşte nereye aldılar ya amına koyayım? Heh, Nevada.
Amerikan nerf yedi kanka.
<laughs>
Nevada.
Türkiye'de yine dengelenme oldu.
Bak şöyle.
Evet, bak artistlerden.
<laughs>
<laughs>
Vergilere dengeleme getirildi.
Silivri soğuktur oğlum.
<laughs>
Dur bir dakika. Bir yol kodu bulabilirsek kodumu.
Ekim'de de yeni patch gelecek. Hayırlısı bakalım.
Aynen. O kur farkını düzeltecekler diyorlar ama bakalım.
Night diyorum, night.
Night Transport.
Night Transport. Aquatic. Baba buraya yakın bir yeri işaretleyeceğiz. Şansımıza neresi gelirse diyeceğiz.
Kanka Phoenix, Arizona diyor buna da.
Phoenix, Arizona. Şimdi Nevada'ya indik. Arizona nerede oğlum? Direkt Phoenix nerede? Phoenix.
Arizona.
Oğlum tırın çıktığı yere niye bakıyorsunuz amına koyayım? Tır herhangi bir yerde geziyor.
Ben oralara hakim değilim arkadaşlar. Bir yardımcı olun amına koyayım.
Oğlum Kemal.
He.
Tırın çıktığı yere niye bakıyorsunuz? Tır başka bir yerde geziyor olabilir.
Ama ikisi de üst üste gelmez Aliko.
Doğru.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Aliko.
Baba bura nere ola ki ya? Bura var ya kesin şu 80 yolu diyeceğim de dümdüz yol lan, doğru. Oradan buluruz bak. Dümdüz, en düz yol.
Dümdüz dümdüz değildi kanka. Sağ sol yaptık.
Tamam şurası gibi bak.
Aynen birkaç kere yaptık sağ sol.
Şurası gibi ha. Cordero. Yo hiç de böyle yeşillik, su mu hiçbir şey yok amına koyayım orada.
Daha var oğlum, baksana etrafa.
Sol tarafımızda dağlar var orası. Bassana.
Dağlarda ana.
O az önce bastığın yer. Kemal az önce bastığın yer 95.
Summit burası bence.
Oğlum dağ yok, dağ buranın solunda. Solumuzda dağ tepe var bak.
Orospu burada dağ diyor amına koyayım. Summit dağ diyor, görmüyor musun?
Bir tane var. Solda kaç tane var bak.
Bence tam burası. Sol neresi sol dediğin?
Onlar tepe oğlum.
<laughs>
Bizim map şeyde yolda sol.
Oğlum burada su falan var. Hiç öyle sulu bir yer yok burada, baksana. Şöyle az daha ilerleyelim bakalım.
Oğlum oraya demiyorum ki. 95'i dedim.
Bence benim bastığım yer Ali ya. Oğlum hiç yola bir şey koymadın mı? Şuraya bu kadar kilometre, buraya şu kadar kilometre. Niye böyle bir şey yok bu yolda?
Sen bizim hükümetimiz gibi mi sandın orayı?
Harbiden oğlum bu neymiş böyle ya? Yolu yapmış koymuşlar öyle. Bu ne mesela burada?
Bura Area 51 kanka.
Anayın amı.
Kum mum bir şeyler falan.
Şu an Türkiye'de olsa 8 tane benzinlik geçmiştik.
Oğlum tırı tır niye taşıyor? Bu nasıl bir ülkeye geldi? <laughs>
<laughs>
Ulan yolun da tersinden gidiyoruz ya. Arabalar gittikçe uzaklaşıyor bazen. Sikerim burası diyorum ya.
Çok unlucky geldi ama burası da.
Oğlum bir şey değil mi? 168 kilometre ilerisini işaretlemişim. Bayağı aslında yakın. Harbiden şurayı görsem burayı derdim ha. Harbiden bu 93 derdim yani.
Next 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 next.
Next. Aha.
Hani
Ya amını sikim yine.
Behavare. Behavare. Burası neresi biliyor musunuz gençler?
Jirox'un oralara geldik amına koyayım.
Burası Güney
Kamyonetin önünde bir şey yazıyordu. Bir geri gelir misin? O
Amerikanya.
yolun kenarında kamyonet vardı ya. Geride geride.
Baba bence bura Hindistan ya.
Nerede lan? Burası güney bak, kapalı, tamam mı?
Olabilir.
Ne yazıyor önünde?
Yağmurlu.
Önünde ne yazıyor? Önünde ne yazıyor?
Muz var.
Aha muz var muz. Dur bak bak geri gel.
Afrika'da
Brain
Pasa.
Hindistan.
Tree. Anlamadım ki aga.
Kıyanja. Bir şey diyeceğim.
İçeri
Bir daha zoomlasana. O arabaya bir daha zoomlasana.
arabaya zoomlayayım. De hava. Aha burada çalışıyorlar bir de.
Zoomla bir dayı. Ha. Zoomla bakayım bir.
Tamam.
0773 nerenin alan kodu?
Arayacak mı? Pezevenge bak. Dur şöyle bir hayvanlarını falan görelim. Oradan anlarız. Baba bu çebiç kuzu bu. Keçi. Aa ne diyor burada? Benzinka Platori Fleetmel. Katega.
Hep siyahi. Bence Kenya burası lo. Hı?
Benzinlik mi lan orası?
Katega.
Airtel. Neymiş lan o?
Bankadır banka.
Ha ya banka amına koyayım.
<laughs>
Money yazıyor oğlum aşağısında. Airtel Money.
Oğlum o zaman şeydir o. Başka bir şeydir.
İngilizcen de mi yok? Dur lan Airtel Money.
Bakalım konumdan neresiymiş?
Bak bakayım.
Vallahi bankadır.
Lan nasıl banka oraya gidelim o zaman.
Kur'an-ı Kerim.
Bankaya gidelim oğlum.
Oğlum adamın bankası öyle. Sen ne yapıyorsun? GTA RP mi bu? Soygun mu yapacaksın amına koyayım?
Dur gidiyordum şimdi Google'a.
Aa okul mu var? Okul var ha. M Poma Set, bu nasıl okunuyor oğlum? Satellite diyor mu okunuyor? Earth Station. Şuna baksanıza bir.
Satellite.
Uganda.
Oo.
Uganda diyor.
Bakıyorum hemen.
Aynen aynen Uganda.
Vallahi Uganda kanka.
Vallahi Uganda.
Uganda, Uganda.
Aynen Uganda'ymış kanka.
Oo.
Yılmaz abi diyor ki bu İngilizcen de mi yok diyen arkadaş teyzemin oğlu olabilir diyor. <laughs> Kendisi Ütopya'nın sahibisi. Yine yırttın kirve, yine var ya dört ayak üstüne düştün ha.
Ne oldu lan ne diyor?
Kemal sende 20 bin lira borç var mı?
Olabilir Yılmaz abi, akraba olabiliriz.
Ya 20 bin lira borcu ne yapacaksın oğlum sen?
Var mı ya?
Ne yapacaksın, ne yapacaksın söyle.
Kanka bir iş vardı. <laughs>
Ama Uganda'nın neresi aga? Empoma. Tamam, Uganda Empoma. Uganda'yı şimdi. Uganda nerede oğlum?
Tekrar göstersene o şeyi.
Koca bir sessizlik.
Kanka
Uganda ne?
Uganda'ya
Vallahi bilmiyorum.
Afrika'nın oralarda herhalde ya Kirve.
patch geldi bu arada.
Afrika'nın oralarda olması lazım.
Tamam da nerede yani?
Sol yap sol.
Afrika mı nerede?
Daha solda.
Aa burada Uganda.
Aha.
Uganda
Empoma.
Mbappe.
Tamam.
Kampala'da kanka, Kampala'da.
Embara, Kabale, Mitole, Masaka mı?
<laughs>
Aha aha geçtin ya geçtin.
Masaka.
Kampala, Kampala, Kampala'nın
Nerede lan?
Bak bak
Kampala.
çok az üstü.
sağ üstte yeşillik var ya bak sağ üstte yeşillik var
Heh.
He, Embale oğlum o.
ya. Mbale. Ta Mbale işte okul ismi.
Hayır, burası Empoma.
Ha.
Kanka Empoma Royal College şeyde, Kampala'nın sağ üstünde.
Yakınız.
Valla kuzinin dediği yerde.
Kampala'nın sağ üstünde diyorsun ha.
Evet.
Peki
Mukono'nun tam üstünde, o yoldan devam ediyor.
Embale'den devam mı ediyoruz?
Dur. Yok.
Lysak.
Oğlum şunu Türkiye aç. Her açtığını.
Embale'ye gitmiyor muyuz Embale'ye?
Oğlum şuraya bir zoomlar mısın bir saniye.
Ay çok garip bir yer ya.
Empoma Embale demek mi acaba lan böyle şeyde?
Böyle 34 bin kişi.
Empoma Boys School diyor bak burada.
Empoma Boys. Oraya bir zoomlar mısın ya, bir bakıyorum ya. Okulu daha yapmamışlar amına koyayım.
Yok lan, yapılmış bu. <laughs>
Bu yapılmış hali mi? Ha pardon. Bir zoomlar mısın?
Ya Ali sen milletin
Senin
<laughs>
bir salakmış.
kanka Mukono'yu bulman lazım. Mukono'yu.
Ya amına koyayım bir çimento atmışlar yapmışlar okul değil mi?
Kirve işte gördüm ya Kampala'nın az sağ üstü.
Peki bu ülke 34 milyon nasıl sığdı amına koyayım?
Ya siz ne kadar değnek kadar. Kampaga'nın az sağ üstü mü? Lan
Kampala, Kampala.
Kampala bak.
tamam da bak burası koskoca bir memleket, anladın mı?
Ha.
Şimdi sen şuranın yakınlaştım.
Yakınlaştır. Bak sağ üstü. Aha bak orada biraz daha yakınlaş.
Ha, Mukono kanka.
Bukuku'ya da ne?
Yok yok, Mukono var ya, Mukono yazan yol.
Konu tam bak.
Mukono Town, Mukono Town.
Ha, onun üstü. Üst yolu işte.
Embala.
Yok o değil.
Embala değil.
Soldaki, soldaki, soldaki o değil.
Sol yola Sita Nagawa'ya doğru.
Yok lan oğlum, yukarı çıkacaksın yukarı.
Ha yukarı Kisevara, Kıpavembe, Kalagi, Nagalama, Nakifuma.
Ha, ha. Aynen. Kisawara'yla Kabembe'nin arasında kanka.
He.
Oğlum ne diyorsunuz amına koyayım?
Tamam ama biz burada başlamadık. Biz burada başlamadık.
Dayıko senin nokta atışı mı istiyorum yani? Ben de oraların yerlisi değilim.
<laughs> Öyle güzel dedim ki.
Ya orospucu öyle bir anlatıyorsun ki yerlisi gibi sen de amına koyayım.
<laughs> Vallahi billahi.
Tam şurayla şuranın arasında.
Ha, kolejden çıkartıyorum işte ben de.
Ben amına oturduğum yeri bu kadar iyi anlatamam.
Yerlisi değiliz ama biz de.
<laughs>
Şuralar falan o zaman işaretliyorum burayı.
Oralar bir yerler Dayıko.
Onunu satayım.
Oo,
Bak bak işte.
300 metre.
yapılmış la.
Bir şey diyeceğim abi.
Oha Mafik. Oha sen yerlisi misin oğlum?
Sen yerlisi.
<laughs> Aga benim beynimi falan mı yıkadılar
<laughs>
<laughs>
yani? Burada yaşıyordum da sonradan mı bu kişiliğe geçtim?
Sen reenkarne bak, reenkarnasyon yerli
<laughs> Aynen.
Var kanka, var böyle şeyler.
olmak ister misin?
<laughs> Baba bura Türkiye.
Burası Türkiye.
<laughs> Connect.
Net, burası net Türkiye. Orada <laughs> işaretler misin şeyi?
<laughs>
Oğlum bura vallahi Türkiye olabilir bak ciddi diyorum.
Oğlum Türkiye zaten burası.
Amcalara bir yaklaşsana. Lan nereye gittin amına?
Bir dakika. Harbiden Türkiye lan burası.
Yeşillik falan var.
Ağaç var olamaz diyor.
Türkiye ha bence de.
Bir dakika, solda tabela.
Doğru, bu arada doğru söylüyor. Ağaç varsa olamaz.
Yapmayın oğlum.
Oo, Rusya mı lan?
Aa, Rusya.
Kanka Ukrayna.
O da olabilir.
Evet evet.
Ukrayna da olabilir.
Bulgaristan da olabilir he.
Evet.
Adam ağaçtan çözdü amına koyayım.
Biraz daha geri gelse orada tabela vardı.
Aha, amcalara sorak ya.
Geride biraz daha tabela vardı Kemal.
Oo Ali şu mekanın güzelliği yalnız.
Ne piknik değil mi?
Bak bak.
Toki var mı burada?
100 tane yılan ısırır amına koyayım.
Kanka tam kenarında piknik düşünsen oranın.
Abo nargileyi de koyacaksın şöyle.
Yılan da gelsin ısırsın bizi.
Abinin birisi zaten gitmiş pikniğe, motoru çekmiş oraya, gördün mü?
Ha.
Aynen öyle. Bir şey, biz bu köprüden mi indik lan?
Yukarı bir tırmansana.
Oğlum Rusya buzluk değil mi amına koyayım?
Ay amına koyayım ya.
Ne değil mi?
Vay amına koyayım ya.
Ne Eray, ne Eray?
Nasıl Rusya amına koyayım ya?
Senin ananı sikeyim ya.
Rusya soğuk amına koyayım.
Rusya buzluk değil mi diyor.
Sen Rusya full buz mu sanıyorsun?
Yok.
Öyle
Buzluk nasıl ya?
Yok, oralarda mevsim yok zaten amına koyayım.
amına koyayım.
Nere diyor?
Biraz daha zoomla.
Hı.
Strong compound. Oğlum biz bu dili bilemeyiz ki. Hep böyle şey yazıyor.
Bir şey diyeceğim, bilen birisi gerekiyor Rusça falan.
Kanka ben biliyorum bu arada. İstiyorsan yardımcı olurum.
Bulgaristan. Bulgaristan da olabilir bu arada. Bulgarca'ya da benziyor böyle.
Bulgaristan'ı ben bilmiyorum.
Evet.
Rusça bilen Bulgarcayı da çözüyor zaten.
Bulgar'ı ben biliyorum ya.
<laughs> Ya bu ne demek orası?
Ben kanka yakın oluyor kelimeler birbirine.
Harbi mi diyorsun?
Ali ben Bulgar bilmiyorum Bulgarca.
Ya sen nereden biliyorsun Bulgarcayı Allah aşkına?
Gel bir.
<laughs> Bak <laughs> aşağı çekti bak amına.
Biliyor muyum Ali?
<laughs>
Ali biliyor muyum?
Yani tek tük. Tamam.
<laughs>
<laughs>
Sen yine kız mı izliyor lan Eray?
Tamam sor kardeşim.
Kız mı izliyor yayını?
Ya sen ne haber adamsın ya.
Kesin kız izliyor yayını ha bak.
Bir şey söyleyeceğim. Anna Deniz Rusyalı mı?
Rusyalı mı
Aha.
Aa evet gelsin.
bilmiyorum ki.
Arasana kanka bir Anna Deniz.
Arasana bir Rusça bir şeyler yazsın da.
Bilmiyorum oğlum, kız şimdi sarışın diye niye öyle diyelim?
Oğlum yerde buna amık yazıyor lan.
Bu ne amık <laughs> bu ne amık yeni bölüm diyor.
Evet.
<laughs>
Ha, ha bunu yok.
Bun yok. Bun yok yazıyor. Bir yazsanıza bakayım bun yok diye.
Bunu yok.
Baba ben buradan uzuyorum, tank var burada.
Yazmam kanka. Kanka o Photoshop'la eklenmiş gibi durmuyor mu öyle?
Oğlum ciddi reel tank var lan burada.
Hakikaten.
Bu arada Rusya'da öyle bir şey var kanka, sen bilmezsin, her yerde tank duruyor böyle. Orası bir savaş şeyinde.
Süstür ya herhalde.
<laughs> Ne siz amına koyayım.
Oğlum orada savaş çıksa o tank.
S-400 o bu arada.
Ne hadi oradan be. Aa buradan tamam, buradan çıkardık.
Ya, sen inanmıyor musun?
Buradan çıkardık. Buradan çıkardık.
Mal amına
Eray
Ya
inanmıyor bir de ya.
şurayı bir çevirsen o zaman Eray.
süs derken heykel yani ya.
Ne kanka söyle bana.
Şurayı bir çevir.
Kanka görmüyorum ki.
Kanka ben bir şey diyeyim mi?
50 metre var diyor bak.
Bura Macaristan.
Ya ne Macaristan'ı? Macaristan'da böyle toprak mı var? Eskiden biz orada yaşıyorduk ya.
Aga Bunyok yazdım.
<laughs> Eskiden biz orada.
Yani Macarca çıktı.
Bir şey diyeceğim.
Ne yapayım
<laughs>
Eray
amına?
Eskiden biz orada.
kardeşim haklı. Burası Rusya. Burası Rusya.
Bir şey söyleyeceğim. Gerizekalı Osmanlı zamanında Macaristan kimindi?
Sen ama bir şey diyeceğim Eray.
Benim dedem tutuyordu oraya amına koyayım.
Ama hatırlıyorsun gibi biraz sanki sen.
<laughs>
Hatırlıyorum oğlum.
<clears throat> Hasiktir sen de mi reenkarne Eray?
Baba burada benim gram yani İngilizce bir şey olmadığı için
Aga bura Macaristan.
Oto yıkamacı var.
yani burada bir şey çıkarabileceğimizi düşünemiyorum ben, düşünmüyorum.
Bunyok yazdım direkt Macarca çıktı kanka karşıma.
Şunu mesela nasıl yazacağım ki ben klavyeden de nasıl bay mi yazacağız, ne yazacağız oğlum?
Bye.
Bu adamların klavyesi bu dilde mi oluyor? Bu harfler mi oluyor? Adamların klavyesinde.
Herhalde.
Merak ettim orası mı? Bilmiyorum.
<laughs> Yok kanka onlar direkt şey daktiloyla yazıyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ondan demiyorum salak. Yani bildiğin
Böyle tık.
Bura İsrail de olabilir ya aslında.
Ya İsrail nerede çıktı amına koyayım?
Kirve İsrailce gibi o yazı sanki. Hani İsrailce de sanki öyle.
İsrailce mi?
<laughs> İsrail.
İsrail için amına koyayım.
az daha konuşursak yemin ediyorum hepimizi cahil cüheyla şey olarak.